Al sana mutlu yıllar milföyü. Yeni yılın kutlu olsun abi.
Ah sağ ol Can, gel öpeyim.
Ne yapacaksın yengeye yılbaşı gecesi?
Ne yapacağım biliyor musun? Acuka.
Acuka derken?
Ya getir getir tavayı sen getir.
Hadi hayırlısı.
Biraz ya yapıştır sen de domates biber salçasını. Ha, şş, bana bak, acı mı bu?
Yani az bir şey, çok değil.
İyi, sarımsak ver bakayım. Oğlum bunun ezilmişi yok mu?
Ezeriz abi.
Heh, tamam, bir de ceviz ver.
O yok işte abi.
Nasıl yok?
Vallahi yok.
İçi de mi yok?
Ha, o var.
Bayat ekmek ver biraz.
Abi işte o yok.
Yahu nasıl yok? Galeta unu falan da mı yok?
Ha, o var.
Dök o zaman. Karabiber, kimyon falan.
Onlar var abi, sıkıntı yok.
Sana minnettarım. Hadi unladım ben ortamı, koy milföyü. Acukadan şöyle bir kaşık. Ört üstüne bir yaprağı da. Hop ileri geri sağa sola.
Abi sen ne yaptın ya?
Sabret oğlum. Çıkart şeritleri vız vız. Sık koyacağım böyle üst üste katlaya katlaya. Saplayacaksın şişi de.
Ne oldu ki şimdi, ben anlamadım ki.
Ya hadi koy tepsiyi koy.
Al.
Yay pişirme kağıdına hayatımız kolaylaşsın.
Bu değil mi?
Tabii ya, ne bulaşık çıkacak ne yapışma derdi olacak şimdi, mis gibi.
Zaman deterjan efor tasarrufu diyorsun yani.
Diyorum tabii.
Abi ben hala anlamadım ha bu arada. Bu nasıl tarif?
At hele sen fırına. Bak çam ağacı gibi oldu.
Hayda, konsept desen var.
Tasarruf desen o da var. Bak hadi mutlu yıllar.
Al sana mutlu yıllar milföyü.